Herkese yeniden merhaba. Bu videomuzda başlıktan da anlayacağınız gibi gerçek hayatta var olan çizgi film karakterlerini inceleyeceğiz. Şimdiden herkese keyifli seyirler. Birinci Marinette Uğur Böceği ile Kara Kedim çizgi filminden tanıdığımız Marinette, çoğu kişi tarafından makyaj yoluyla, bazıları doğal haliyle, bazıları ise yaratıcılığıyla taklit edilmeye çalışılıyor. Biz araştırmalarımızda Marinette'ye benzeyen veya neredeyse tamamen aynı olan birçok kişi bulduk. Yorum size kalmış. Sizce en çok hangisi Marinette'e benziyor olabilir? İkinci Phineas ve Ferb çizgi filminden tanıdığımız Phineas, aslında oldukça sıra dışı bir kafaya sahip. Evet, biraz üçgen kafa diyebiliriz. Ancak gerçek hayatta ona benzeyen birini görmek biraz ürkütücü değil mi? Sağdaki çocuk, doğum sırasında geçirdiği bir mutasyon sebebiyle bazı organları anormal bir şekilde gelişmiş. Açıkçası biraz ürkütücü gözüküyor. Üçüncü Bu Sevimli Canavarlar filminden tanıdığımız tatlı küçük kız Bu, sevimliliğiyle hayranlarının sayısını her geçen gün artırıyor. Sizce de bu küçük kız karaktere fazla benzemiyor mu? Dördüncü Johnny Bravo, yakışıklı olmasına rağmen kızların ilgisini çekemediği için hep paniğe kapılan Johnny Bravo. Sizce yanındaki adamla benziyorlar mı? Beşinci Elsa Karlar Ülkesi'nden Elsa. Elsa'ya benzemek için estetik yaptıranlar bile var. Bir kız AVM'de dolaşırken Elsa'nın bir posterine rastlıyor ve yanına geçip ona benzer bir poz veriyor. Sonra fotoğrafını çekip sosyal medyaya yüklüyor. Peki sonra ne oluyor? Birçok stilist bu fotoğrafı gördüğünde Elsa'ya çok benzediğini söylüyor ve kıza birçok yerden iş teklifleri geliyor. Sizce Elsa'ya benziyor mu? 6. Shrek sağdaki adam küçük yaştan beri bir hastalık yüzünden tüm organları düzensiz bir biçimde büyümeye devam ediyor. Çoğu kişi onu Shrek'e benzettiği için internette popüler olmuş. Asıl işi boksçuluk ve birçok şampiyonluğu var. 7. Yasemin Aladdin'in eşi olarak bildiğimiz Yasemin ve ona çok benzeyen bir kadın. Gerçekten ikisi de birbirinden güzel ve çok benziyorlar. 8. Ben 10 Ben 10'i herkes mutlaka çocukluğunda izlemiştir. Ona özenip benzemeye çalışanlar arasında en başarılısı bu kişi diyebiliriz. Sizce benziyorlar mı? 10. Scooby-Doo. Scooby-Doo'yu herkes tanır, sevimli ve biraz da sakar olan bu köpek karakteri. Gerçek hayatta da Scooby-Doo'ya benzeyen insanlar ve köpekler var.
Özellikle sevimli ve büyük köpekleri olan kişiler, Scooby'nin tipik ifadeleriyle karşılaştırıldığında oldukça eğlenceli bir benzerlik ortaya çıkıyor. Sizce bu köpek ve sahibi Scooby-Doo'ya benziyor mu? Ve işte gerçek hayatta çizgi film karakterlerine en çok benzeyen kişiler. Sizce en çok hangisi karaktere benziyordu? Yorumlarda bize yazmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız yeni videolarımızdan hemen haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese keyifli seyirler.